Faaliyet koyduğumuz zaman ciddi anlamda kar vardı dağda. Burası her halükarda ulaşabileceğimiz bir zirve. Çünkü yolu müsait, artı e, mesafe kısa.
Mutluyuz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in yüzüncü yıl kutlamasını yapmak için böyle bir zirve yaptık. Şu anda Ekrem Orhon zirvesindeyiz. üç bin iki yüz yirmi beş metre. Türkiye'nin her tarafında da diğer arkadaşlarımız zirveler yapıyorlar. Hepsine buradan selam gönderiyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Çok uzaktalar iyisin ha.
Arkadaşlar şu anda yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihindeyiz ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Bu yüzüncü yıl kolay kazanılmış olan bir cumhuriyet değildir. Ardımızda buna emek gösteren birçok şehidimiz, birçok gazimiz ve aynı zamanda alın teri döken kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu büyük fedakarlıkla beraber bize bu cumhuriyeti nasip ettiler, verdiler, armağan ettiler. Bize düşen şey ise bu cumhuriyeti her yerde, her zaman ilelebet daha ileri taşımaktır. Biz de Rize İl Dağcılık Temsilcisi olarak, Rize Gençlik Spor Müdürlüğü olarak bu tarihte üç bin iki yüz otuz metrelik Ovit Dağı Ekrem Orhon zirvesinde bulunuyoruz. Şimdi şehitlerimiz için, gazilerimiz için, bu vatanı vatan yapan tüm değerler için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na arz ediyorum. A, bir, iki, üç. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak, sönmeden yurdumun üstünde tükenmez olacak alev. Bir milleti Yıldızdır parlayacak o benim, bir o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir neden, içinde bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız toprağa helal akıtır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Gökçen Tepe'nin orada yedi göller mi? Arkada.